Kıymetli velilerimiz, sevgili öğrenciler. Artık LGS heyecanı sona erdi, tercih heyecanı başlıyor. Biz Güzelbahçe Şehit Abdullah Tayyip Olçok Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu olarak sizlerin bu heyecanınıza ortak olmak ve sizleri okulumuzda ağırlamak istiyoruz. Okulumuz tıpkı fen liseleri ve nitelikli Anadolu liselerinde olduğu gibi fen dersleri yanında fizik, kimya, matematik, biyoloji gibi derslerin yanında İslami ilimler dediğimiz Kur'an-ı Kerim ve Arapça dersleri ile İmam Hatip müfredatını birlikte yürütmektedir. Bizler eğitim kadromuzla, sosyal imkanlarımızla ve sizlere sunacağımız diğer imkanlarla ayrıcalıklı bir okul olarak sizleri aramızda bekliyoruz. Sevgili öğrenciler, İmam Hatip Lisemiz eğitim kadrosuyla ve sahip olduğu imkanlarla gerçekten Güzelbahçe ya da Yarımada diye tabir edilen bölgenin incisi bir okuldur. Okulumuzun imkanları yanında öğretmenlerimizin özverili çalışmaları, ayrıca akademik çalışmaların yanında sportif ve sosyal imkanlar birlikte sizler için imkan olarak sunulmaktadır. Okulumuzda sportif imkanlar bakımından futbol, basketbol, özellikle tenis, masa tenisi, yine okçuluk en önemli spor dalları arasında öğrencilerimiz tarafından tercih edilmektedir. Kıymetli velilerimiz, sevgili öğrenciler, sizler bizim göz bebeğimizsiniz. Evlatlarınızın başarısı hepimizin başarısıdır. Sizler okulumuzu tercih ederken inanın sadece bir okul tercih etmiyorsunuz, aynı zamanda çocuklarımızın geleceğini de tercih ediyorsunuz. Okulumuzun özellikle taban puanının düşük olmasına takılmamanızı özellikle rica ederim. Çünkü pandemi döneminde okulumuzdan nakil giden öğrencilerin çokluğu, çünkü pansiyonlu okul olduğumuz için böyle bir sıkıntı yaşadık. Buna bir şanssızlık da diyebiliriz. Çünkü pandemiden dolayı velilerimiz değişik endişelerinden dolayı pansiyonundan öğrencilerini alarak kendilerine yakın olan bölgelerdeki okullara öğrencilerini naklettiler. Bu durumdan kaynaklı okulumuzun Taban puanında bir düşüklük oldu. Bir iki öğrencimizin taban puanının düşük olması sebebiyle ekranda gördüğünüz o düşük puan sizleri yanıltmasın. Okulumuzun tavan puanı yaklaşık 390 civarındadır. Bu sene sizlerin tercih edeceği yeni öğrencilerimizle birlikte biz inanıyoruz ki okulumuzun taban puanı daha da yükselecek. Taban puanı da inşallah 350'lere sizin desteğinizle yükselecektir. Kıymetli velilerimiz, bu sene ayrıca okulumuzda bir başka imkan daha sunulmaktadır. Fen ve sosyal bilimler projenin yanında İngilizce hazırlık sınıfı açılarak lise öğrencilerimize yeni bir imkan sunuyoruz. Bu bölge Yarımada bölgesi, Narlıdere, Güzelbahçe, Urla, Çeşme, Seferihisar dediğimiz bu Yarımada bölgesinde yarının turizmcilerinin yetişeceği, İngilizcelerinin mükemmel olacağı ve yanında Arapça dilleriyle donanımlı öğrencilerimizi yetiştirerek toplumumuzun, milletimizin hizmetine sunmak istiyoruz. Kıymetli velilerimiz, son olarak sizlere şunu söylemek isterim ki bu okul öğretmen kadrosuyla, idarecisiyle, diğer çalışanlarıyla ve öğrenci topluluğuyla gerçekten güzide bir okuldur. Yarımada'nın incisi olarak nitelendireceğimiz bu okulu tercih etmeniz çocuklarınızın geleceği açısından gerçekten sizlerin huzur kaynağınız olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle evlatlarınızın yarınları için, başarmaları için, başarılı olmaları için bizler hem Rabbimize dua ediyor hem de sizlerin desteğinizle ülkemizin kalkınmasına katkı verecek bu gençlerin daha nice başarılar elde edeceklerini ümit ediyoruz. Saygı ve muhabbetle.